Evet arkadaşlar, bugün bunu deneyeceğiz. Durun göstereyim. Bunu deneyeyim. Bunu deneyeceğiz. Gerçekten. <gasps> Wow! Hadi deneyek beyler.
Evet arkadaşlar, bu videoda jelibon yedim.
İlk şunu deneyelim.
Yani yiyorum şu anda.
Bunu da deneyelim. Bu ne? Farklı bir şey.
Klasik bir arkadaşlar.
<gasps> Lan oğlum bu ne?
Lan arkadaşlar ne çıktı?
Oğlum. Play Store çeşidine bak.
Hmm.
Neyse hadi.
Başlıyoruz mu?
Hı hı.
Nereden geliyor?
Koy.
Evet arkadaşlar, Tom'un iki diyoruz.
Bro. Hı. İlk bunda bakacağız. Başla.
Başladık arkadaşlar.
O Tom'un partisine katılacağız. Nerede ben Tom'un partisine katılmayı çok seviyorum.
<laughs> Osuruyor Allah. Evet arkadaşlar, osuruyor.
<laughs>
<laughs>
Bitti. Osuruyor.
Arkadaşlar şu anda doldu. Evet, şurayı boyuyoruz. Mora boyasak daha iyi.
Dur.
Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Dünkü üç videoda size osurup demiştim.
Durun.
<laughs>
Ee, e, bu arkadaşlar bu arada size bir tavsiyem var. Sakın Play Store'dan Talking Tom indirip e, sonra şey yapmayın, yoksa glitchlenebilir. Ben bugün bunu denedim. Ama glitchlenmeye başladı lan.
Arkadaşlar ya, ben makas virüsünü seviyorum.
Glitch. Aferin Zeyd. O makas virüsünden ben nefret ediyorum.
Ne?
Çünkü çok kötü bir virüs değil mi? Ve çok mide bulandırıcı bir şey çıkıyor.
Nasıl?
Adam böyle insan ben güzel miyim diyor ya kadın. Bak çok güzel yapıyorum Zeyd.
Hmm, güzel.
Vaa! Lan oğlum aşırı iyi oluyor lan.
Evet arkadaşlar, arkadaşım güzel yapıyor. Tebrik ederim.
Ay.
Yorumlarda hangi renkler yapalım? Siz karar verirsiniz.
Bu arada ben de video çekiyorum. Evet. Biliyorum.
Çok güzel bir pasta yapıyoruz.
Ama tam öyle olmaz.
Oğlum çok iyi oluyor lan.
Yani ben oyunda da yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar çok güzel.
Bundan da şu an çok güzel bir oyunu var arkadaşlar. Karşınızda.
En son kalmış.
Teşekkürler.
Arkadaşlar ikisini de paylaştık.
Lan çok iyi oldu bak.
Aha.
Creepy pasta. <gasps> Şunun güzelliğine bak. Reklam izle diyor.
Ben şey Hmm, efsane arkadaşlar.
Bunun için reklam izleriz. De. Çok iyi oldu. Böyle.
Arkadaşlar çok güzel yapılıyor.
<clears throat> Bunun için reklam izleyelim mi?
Hı hı.
Dur. Başka abur cubur var mı diye bak bakıyorum.
Tatlı tavşanım, nerede benim oğluşum, benim sarı paşacım.
Nasıl?
Oh. Oh, yukarıda bir fotoğrafımız var bizim.
Hı?
Çalışırken hep ona bakıyorum. Ne kadar güzel sarılmışsın bana o fotoğraf. Bana bak. Bana bak. Beni bak. Beni bak beni. Şey, e, ödevin var mı? Yapalım mı? Bak hazır Bora gelmeden yapalım anne.
Biz şunları yiyeceğiz.
Ha?
Şunları yiyeceğiz.
Oo, var mı?
Şunları yiyeceğiz. Bir tane alayım. Sen de bir tane al.
Hmm, bunları.
Bonibonlarını da tek tek yiyeceğiz, tamam mı?
Hı hı.